Eski kırmızı pala malzeme olarak sattığımız bir ürünümüz abimiz daha önce almıştı. Şimdi bize işçilik için gönderdi. Bunu on bir yirmiye on elli hassas işçilik bir tesbih yaptık. Eski usul çalıştık. Şimdi detayları size göstereyim. Arkadaşlar şöyle hassas işçilik imame çalıştık. Ondan sonra ince delik çalıştık. Şöyle eski usul bir kesim arkadaşlar. Ağzı düz. Kesimimiz tamamen eski. Düz ağzı kapsül de diyebiliriz buna. Düz ağzı yumurta da diyebiliriz. İkisine de uyuyor. Çok güzel bir boy oldu. Şöyle dur, şöyle duruşuna bir bakalım. Harika değil mi? Çok güzel. Malzeme eski, çıtır çıtır arkadaşlar. Çekimi de e, o derece güzel olacak. Şimdi daha çok yeni yapıldı. Sahibine hayırlı olsun diyelim. İyi günlerde kullansın. Gerçekten güzel bir tesbih çıktı ortaya. Evet.